Göre çok az miktarda on bin metreküp civarında bir çalıştığı yönünde bilgi var. Birincisi bu. İkincisi geç kalmadık, hep buradaydık. Yani e, il milletvekillerimiz, bölge milletvekillerimiz, e, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne, Çorlu, e, Ergene meselesini sürekli gündeme getiriyor.
Sürekli olarak
Bakın e, ayda en az bir defa, en az bir defa, bazen iki üç defa milletvekillerimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuyu konuşuyorlar. Biz geliyoruz. Daha önce geldi arkadaşlarımız burada bir çalışma yaptı. Raporlar hazırladık. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu her fırsatta Ergene'yi dile getiriyor. Ama burada geç kalan hükümet. on dokuz yıldır hükümetteler. on dokuz yıldır iktidar AK Parti. on dokuz yıldır bir sorunu çözemediler Ergene meselesini. Ama kongresine çıktı. Video konferans yöntemiyle yapılan kongrede Ergene temiz akıyor değil mi? Evet, temiz akıyor dediler. Temiz mi akıyor Ergene? Temiz akmıyor.
Seni biraz sonra göreceğiz.
Niye aldatıyorsunuz? Niye kandırıyorsunuz kardeşim?
Birazdan göreceğiz.
Temiz akmıyor. Benim şehrimde de Kahramanmaraş'ta da Aksu çayı var. Temiz diyorlar. Ya simsiyah. Ne temizi? Kimyasal atıklar gidiyor fabrikalarda. Gelin beraber çimelim diyorum, gelmiyorlar. Buradan bir çağrı yapayım. Eğer bu Ergene temizse Sayın Çevre Şehircilik Bakanı Kurum'a sesleniyorum. Gel kardeşim beraber seninle Ergene'de çimelim. Ben varım. Belediye başkanı da gelir. Gelir misin?
Etrafını açtırıyorum efendim.
Gelir misin?
Tabii gelirim.
Çimmeye. Çimmeyi biliyorsun değil mi?
Biraz yardım lazım. Evet, evet, evet.
Yüzmek. Yüzmek.
Efendim ben gelmeyeyim. <laughs> Bir kere daha düşününce.
Dördüncü derece arkadaşlar, haberiniz olsun.
İlhami vekilimiz, İlhami vekilimiz de ben hazırım.
Dördüncü derece.
Balık adam şeyli mi?
Aynen.
Biz hazırız.
Evet.
Çimmeye hazırız.
Balık adam
Gelsin, eğer ben gireceğim o suya derse Sayın Bakan Murat Kurum, ben de gireceğim. Vallahi de gireceğim, billahi de gireceğim.
Ama ben ben işi daha da büyüteceğim.
İlhami Bey'le beraber.
Sayın Cumhurbaşkanı tertemiz dedi. Ee, o zaman tertemizse gelsin. Cumhurbaşkanı da girmesi lazım. Çünkü o teyit aldı.
Yok yok, Tay Tayyip Bey değil. Sayın Bakan'ı bekliyoruz.
Tamam Sayın Bakan.
Sayın Bakan gelsin. Eğer bu Ergene temiz ise Sayın Bakan, İlhami Bey ve ben çimmeye hazırız.
Şimdi
Buyursun gelsin. Değil değil. Vallahi değil. Billahi değil. Yani insanları aldatmanın bir anlamı yok. Hükümetin buraya bir an önce gelmesi lazım. Bu deniz salyası konusunda kaç yıldır balıkçı söylüyor, çevreci söylüyor, ya Marmara kirleniyor, bu sıkıntı olacak deniyor. Bilim adamları, bilim insanları söylüyor. Tık yok. Şimdi başlamışlar, çalıştay yapacağız bu görüntülerden sonra. Yani çalıştay yapacaksınız da deniz bittikten sonra yapsan ne, yapmasan ne. Bugüne kadar neredeydin kardeşim? Yine de hani tamam günaydın da yine de yapın bari, belki bir şeyler olur. Durum bu.
Evet. Hep beraber geçelim arkadaşlar inşallah.
evet arkadaşlar.
Benim